Hello. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Undertale bölüm 5'teyiz. En son bu alanda kalmıştık. Hemen devam edelim. Bu arada bu tarz videonun gelmesini daha fazla istiyorsanız lütfen şu videoya bir abone olun. Bu videoya, evet arkadaşlar, bu videoya abone olun. Bu video 55 abone gelirse bu videoya lütfen çok yorum. Bu videoyu beğenin Allah aşkına, yorum yorum diyorum sürekli. En son işte burada kalmıştık. Burada bir tane cızmış mışmış abimiz vardı. Evet, kaplumbağa adam. Param yok mu param? Evet. Şu UNDYNE ile arkadaşlar artık şu savaşımıza geçmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla istediğim bir şey bu olay. Ama durun bir. Şimdi başlayabiliriz. Geliyorum UNDYNE. O yamuk suratını görmek istiyorum. Geldik, geldik, geldik. Donk. Ya keşke bu Toby Box bu şeylere de efekt koyardı, buradaki bu ateşlere falan. Hay. Savaşacağım lan. Yeah. 50. Bence ben onlara savaşayım. Zaten tek atıyorum, ölüyor. Bak mesela böyle çok gereksiz bir şey var. Yani direkten oradan yol atsaydın daha iyi olur. Ta şimdi başa döneceğiz. Bu arada ben bir şey fark ettim. Videoda ne kadar çok da konuşsam bir olarak sesim çok az geliyor. İki olarak da yani o kadar çok konuşmayı kesiyorum ki böyle 10-15 saniye boyunca hiç böyle konuşmamış olarak duruyorum. Bir de videoları çok kısa yapıyorum. Ben bu videoyu uzun yapmaya çalışıyorum. Çünkü harbiden insanlar arkadaşlar Undertale'ın 5. bölümünde nasıl desem adamlar arkadaşlar şeylere başlamış. Böyle Undyne'i bitirmiş, yeni alanlara falan geçmiş. Undyne'den falan kaçıyor. Ta. Slime. Bakın ben hiç hareket etmesem de bana hiç kimse dokunamaz. Çünkü ben özelim. Tak. Posta.
35. Zamanı geriye alıyor lan. Tak. Lan nasıl? Bismillah. Adam bana elektronik manyetik dalgalar atıyor lan. Çok komik. Ama abiden ben bir şey fark ettim. Videoda abiden çok az sesim geliyor. Hop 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 hop. Aslında ben hafif, bu arada şu an var videoda kapkaranlık bir ekran gözüküyor. Tabii Fox'un sen neden buraya bu kadar gıcık bir yer yaptın? Heh, tamam. Yok, bir geri döneceğiz. Çünkü harbiden çok abartılı. Tak tak. Yolu ezberledim arkadaşlar. Tak. Tamam böyle geldik geldik. Şimdi ben sana geleceğim Allah aşkına bırak şunu. Bırak. Dur bir vurayım ben şunları bir. Bak olay şu. Hem oradan yaş geliyor hem böyle bir şey geliyor hem arkasına parıltı bırakıyor. 3 tane saldırı yapıyor adam. Flee kaç Allah aşkına kaç şundan. Şöyle geçeceğiz arkadaşlar işte. Dur araba. Ha. Behind you. Seven, 7. 7 insan kalbi diyor Asgore. Ya buranın kısaca özetini çıkayım burada konuşan. Asgore 7 tane insan kalbini istiyor ve şu an 6 tanesi son kalpte sende, o yüzden seni öldürmek zorundayım, beni affet. Bu manyak kolsuz dinozorun da Undyne popüleri. Sen git ismi hem Mataton'a bulaşsın. Mataton. Sanırım ismi Mataton'du. Metito, Patato. Mataton muydu ya ismi? Robot var ya, dın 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 dın. O bölümlere geleceğiz. Sanırım arkadaşlar bu seri toplam böyle bir 25 bölüm falan sürecek. O yüzden her Her videoyu 20 dakika yapmaya çalışacağım. Ama o da çok fazla. Ya bir iktir git Allah aşkına ya. Kolsuz, senin kolun nerede? Ya bu şey sanırım arkadaşsız olur da hani okula yeni gelince sürekli arkadaşım olur musun, arkadaşım olur. O işte. Yettin lan beni. Whee! Ama kendisi atladı şimdi, yani suç bende değil. Annenin saved, meyvet, ananın evet. Gerçekten. Ha. Tek de geçer miyiz lan? Hay o kalp, ben o kalbi alırım. Hepsini sana içine koyarım. Kalpsiz. What? What the fuck? What this fuck is that? Ben şuradan götüm götüm kaçayım da. Hey, nereye gidiyorsun yeğenim? Kafam. Arkadaşlar ben bunun uzmanıyım, uzmanıyım. Ben bu oyunun uzmanıyım Allah aşkına. Tut tut tut. Bir şey diyeyim mi? Savaşmaya en sevdiğim şey bu ha. Şey UNDYNE. Şu an şey kaçabilme şansım var.
Yakaladı yine beni ya. Anne beni çekiyor. Çeksin oğlum. Çeksin. Diu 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 diu. Bak sonlara doğru felaket hızlanıyor. Lan şu yani. Ben bir yemek yiyeyim. Yemeğim yok arkadaşlar, ne olacak? Kendim Undyne'i bu arada ben bütün her yeri kesmişim, yanlışlıkla unutmuşum. Arkadaşlar nasıl diyeyim, ilk önce 4 kere falan oynadım arkadaşlar. Undyne'i bir türlü öldüremedim. Sürekli o beni öldürdü. Sonra gittim 4 tane falan yemek aldım. Onunla yiye yiye sonra da buraya geldik şimdi. Bu da video kaç dakika oldu? Bir 12 olmuştur yine. Burada bir manyak vardı. Evet. O zaman arkadaşlar bununla mı tanışalım? Yani şimdi arkadaşlar ben söylüyorum. Şu an bununla mı tanışalım? Laboratuvara mı girelim yoksa bir sonraki bölüm mü? Çok kararsızım. Ama şimdi diğer YouTuber'lar 5. bölümde bununla tanışıp diğer alanlara geçiyorlardı. Fakat şimdi yeni dünya yani 6 olacak şimdi. Ben şu an 5. bölüm 5'ti sanırım. 5. ve 6. bölümdeyiz. 7, 8, 9 bayağı uzun sürebilir ya. Gireyim bir tanışak şununla. Ama diğer alanları vallahi oynamayacağım. Diğer alanlar sonraki bölüm. Ha işte adı Mataton değil, Mettaton. Mettaton'la da bir sonraki bölümde çalıştım yoksa. Oh my god. <laughs> Şu an şey yapıyor. Titriyor böyle heyecandan. Tamam, hay hay Alpis. Bu videonun kapağına iyi bakın lütfen. Bakın ben şöyle bir şey yapıyorum. Videolar ilk atınca bayağı izleniyor, sonra da izlenmeyi kesiyor. Yani illa benden arkadaşlar bu videoyu izleyenlere söylüyorum. Yorumlara gizem videosu mu atayım bir sonraki bölümü yoksa tekrardan Undertale mi atayım lütfen. Onu bana söyleyin. Mettaton'la sonraki bölüm tanışacağız dedik. O yüzden de bu arada yoktan bu kadar. Bye. Bye diyecektim ama işte arkadaşlar harbiden video çok anlamsız bir yere gitti. Keşke laboratuvar gitmesini.